Acip ve latif bir mizaç ile yaratılmış. Acayip bir mizaç demek, anlayış demek ki algılama şeklinde yaratılmış. O mizaç yüzünden, o yaratılış şeklinden dolayı insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. Mesela affedersiniz bir hayvan karnını doyurdu mu, içecek su ihtiyacını karşıladı mı, bir de dinlenecek bir yer buldu mu, bu kadarla iktifa eder. Ağacın gölgesini yatar, geviş getirir. Acıktı mı gene kalkar. Bazı tehlikeler gördüğü zaman tam olarak teşhis etmesen tehlikeden kaçar. Hayatı bu kadar dar bir çerçeve içerisinde geçer. Halbuki insan altın görür, kıymetlidir der, istifade etmek ister. Pırlanta görür, onu da ister. Şu mavi rengi görür, hoşuna gider. Yeşil renge bakar, hoşuna gider. Yani insanın arzu ettiği, sevdiği, kullandığı alet, edevat, malzeme, ilaç, gıda gibi şeylere dikkat edin. Çok şeyler istiyor. Farklı yaratılmış insan. Üstün yaratılmış. Çeşit çeşit meyiller bundan dolayı var. Arzular meydana gelir. Mesela insan en müntehap şeyleri, en güzel şeyleri ister. Anlamayan bile ayakkabı alırken gider, fazla anlamaz. Hatta bazen yanlış alır. Daha kıymetlisini bırakır, daha değersizini alır fakat mutlaka seçim yapar. Bunu beğeneyim, bunu alayım, bunu giyeyim der. Hayvanın böyle bir seçim yoktur. Hoşuna gitti mi, rızkına aykırı olmadı mı onunla beslenir. Ne, daima güzel şeylere meyleder, zinetli, süslü, yani dikkat çekici şeyleri arzu eder. Ve insaniyete layık bir maişet ve bir şerefle yaşamak ister. Hani e, onurlu bir yaşam falan diyorlar şimdi. Kendi insanlığına layık yaşamak ister. Mesela yere düşmüş olan bir şey kirlenmişse onu yemez. Kendi şeyine uygun, e, sıhhatına, sağlığına uygun, haysiyetine uygun e, bir şekilde yaşamak ister. Şu meyilleri, bu eğilimlerin iktizası üzerine yiyecek, giyecek vesaire ihtiyaçlarını istediği gibi güzel bir şekilde tedarikte çok sanatlara muhtaç olur. Mesela ayakkabıya ihtiyacımız var. Burada kaç kişi ayakkabısını kendi yapabilir? Ekmeğe ihtiyacımız var. Kaç kişi fırın kurabilir? Ee, başka giyime ihtiyacımız var. Kaç kişi bu kumaşı dokuyabilir? Bunun, bunun gibi mesela çocuklarımızı eğitmeye ihtiyacı var. Kaç kişi öğretmen olabilir? Hasta olunca doktora gidiyorsunuz. Kaç kişi kendi kendini tedavi edebilir? Demek ki diğer hayvanlar gibi değil insanlar. Her ihtiyacını, her eğilimini tatmin etmek için lazım olan şeyleri elde etmesi ihtiyacı var. Muhtaç.
Ne yapar bu sefer? Sen doktor olursun, ben öğretmen olurum, öteki vaiz olur, öteki işte radyocu, televizyoncu olur, birisi fırıncı olur, birisi terzi olur. Hepsi yaptıkları işleri mübadele suretinde ben vergi veririm, öğretmen o benim çocuğumu okutur, işte o gelir benim fırından ekmek alır, öteki gider öbüründen bakkaliye ihtiyaçlarını alır. Böylelikle bir yardımlaşma sistemi insana Cenab-ı Hak vermiş. Demek ki her şeyi güzel bir şekilde tedarikte çok sanatlara ihtiyacı vardır. O sanatlara vukufu olmadığından, herkes her şeyi yapmasını bilmediğinden ebnai cinsiyle, yani kendi hem cinsleriyle, insanlarla teşriki mesai etmeye mecbur olur. E, dayanışmaya, değiş tokuşa mecbur olur. Hizmetlerin her birisi birini yapar. Herkes birbirinin hizmetinden istifade eder. Her birisi semere-i sahiyle yaptığı işten aldığı kazançla arkadaşına mübadele suretiyle yardımda bulunur. Fırıncı bana yardım eder, bakkal sana yardım eder, sen ötekine yardım edersin, o sanatkar bu sanatkara yardım eder. Hayat böylece cereyan eder. Fakat bir şey var burada diyor. Fakat böyle oluyor ama insandaki kuvve-i şeheviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye tarafından, akliye, cani tarafından, Cenab-ı Hak tarafından tahdit edilmemiş. Diğer hayvanlarda bütün kabiliyetler sınırlı. Fazlasını yapamıyorlar. Kendine verileri çok güzel yapıyor. Arı çok güzel bal yapıyor ama pekmez, sirke yapamıyor. Tahditli o. Ondan sonra işte av köpeği birçok şey yapamıyor ama bizim insan gibi olan, insan gibi kabiliyetli bir varlığın kokusunu alamadığı avın kokusunu ayak izlerinden alıyor. O da öyle yapıyor.